Herkesin kendi düşüncesi, fikri, yaşanmışlıkları, hissettikleri ve bu hissettiklerini, yaşanmışlıklarını, tecrübelerini aktarımı söz konusudur. Genellikle Twitter'da insanlar düşüncelerini bu anlamda ifade ederler. Doğru kullanan kişiler. Propagandaya katılanları kastetmiyorum. Biz de attığımız tweetlerde gerçekten yaşadıklarımızı, hissettiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Ben kendi tecrübem üzerinden bir şeyler ifade etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla Allah'tan temennimiz bunun faydalı olması. En son atılan tweette namazlarında gevşeklik gösteren kişiye şeytanın tuzağı bir vakit kaçırdığında diğer vakitleri kılmasının önemli olmadığı vesvesesidir. Namazlarını kılan kişiye ise şeytanın tuzağı namazlarının monotonlaşması ve sadece kılıp kurtulmak düşüncesidir. Bu herkesin yaşadığı bir tecrübedir. Namazlarla ilgili kılanların ciddi manada problemleri vardır. Bir vakit kaçırdığı zaman da şeytanın belki ona çok tesiri olamayabilir ama genel manasıyla namaz kılmayan bir adam, bir kardeşimiz bazen iştahlandığında kendisi kılması gerektiğini biliyor, arada kılıyor fakat gaza geldi tabiri caizse kıldı, iki vakit kıldı, sonra bir vakit daha kılamadı, şeytan onu hemen tesiri altına almaya başlar ve sen zaten namaz kılamayan birisisin. İki vakit kıldın ama bundan sonra da kılamayacaksın. Bak şimdi vakti kılamadın demek suretiyle onu yoldan çıkarmaya çalışır. İşte burada bu vesveseye asla kanmamak lazım. İbadetlerden yapabildiklerimizi yapmak lazım ve her ibadetin birbirinden bu anlamda bağımsız olduğunu bilmek lazım. Yani ben şu anda namaz kıldım, ileride kılamayacağım diye şeytan bana vesvese verdiğinde kılamayacaksın zaten, şimdi niye kılıyorsun? Bu ibadetin, bu namazın ondan bağımsız olduğunu bilmek lazım. Bu açıdan. Diğer açıdansa kıldığım namaz haddi zatında diğer namazları da kılmaya sebeptir. Gevşeklik göstermezsek. Namaz kılanların ise en büyük problemi namazlardan haz almamalarıdır. Keyif almamalarıdır. Bunu bir başka tweette de ifade etmiştik. Namazdan maksat keyif almak değil haddi zatında. Allah'ın emrini yerine getirmek. Keyif almasan da kılacaksın. Zorlanacaksın, meşakkat üzere olacaksın ama kılacaksın. Allah böyle emrettiği için. Akimus salah ifadesinin. Burada namazın monotonlaşması var. Ve bir an evvel kılalım da kurtulalım sıkıntısı büyüktür. Bütün namaz kılanlarda istisnalarla birlikte bu mevcuttur. Yapılacak şey ne? O zaman biraz hareketlendirmeye çalışmak lazım. Acizane bir tavsiye. Kısa ayetler ezberlemek, farklı sureler ezberlemek ve namazlarda bunları okumak gerçekten namazlara karşı olan o halimizin daha müsbet manada ilerlemesine sebep olacaktır. Özetle Bu tweette, bu tweette şeytanın sağdan ve soldan yaklaşmalarını ifade etmiş olduk. Şeytan her şekilde insanı alıkoymaya çalışır. Namazdan engellemeye çalışır. Başarılı olur. Eğer başarılı olamazsa namaz kılarken o namazın keyifsiz veya feyizsiz veya anlamsız bir şekilde kılınmasını sağlamaya çalışır. Onda da başarılı olursa namaz monotonlaşır. Başarısız olursa zaten şeytanın insan üzerindeki tesiri Allah'ın izniyle artık yavaş yavaş gidiyor demektir.